Bugün dört Eylül. Son bakımımızdan itibaren dört gün geçti. Bu dört günlük süre sonucunda birinci kovanımızı kontrol edeceğiz. Kontrolden önce evet, eldivenimizi giyelim. Eldivensiz hareket etmeyelim. Çünkü bu arkadaşların sağı solu da pek belli olmuyor işin doğrusu. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Bugün artık kışlık sisteme geçiş için hazırlıklarımızı yapmaya başladık. Onunla ilgili de faaliyetlerimiz oldu. Çuvalın içine şöyle bir şey koyduk. Tabaka koyduk. Bu tabakayı çuvalla dikerek birleştirdik. Artık kovanın üstünü kapatırken bu çuvalları kullanmayı tercih edeceğiz. Ve benim gözümün görmemesi de bazen sıkıntı yaratıyor tabii ki. Demin de şerbeti görmedim. Şimdi artık hemen kovanımızın kışlık bakımın kısmına geçtik dediğimde şunu da söyleyelim. Nevzat Hoca'nın tarif ettiği gibi ben straforu e, kapağını altına yerleştirdim. Kuzey tarafına da böyle bir e, engel koydum ki böyle bir çıta çektim. Aslında dört yanına çekmişti hoca. Ama ben dört tarafına e, çekmeye gerek görmedim. Sadece kuzey tarafındaki açıklığı kapatacak şekilde bir strafor koydum. Bu taraflarda zaten kalın bir tahta var. Bu tarafa zaten çıta çekmeye bence gerek yok. Yalnız bu tarafta şöyle döndüreyim. Güney tarafında, güneye bakan taraftaki o telli bölüm, hava alma bölümü açık kalacak. Eğer kış şartlarında gerçek manada bir zorluk görürsem o zaman oraya da bir çıta çekmeyi düşünebilirim. Kapağı bu şekilde yaptık. Şimdi yavaş yavaş kovanımızı açalım. Arkadaşlarımız ne yapıyor burada? Bir görelim.
Evet, üst kattaki faaliyeti kontrol edeceğiz. Doluluk oranlarına bakacağız. Gerekirse iki tane çıtayı almaya zaten niyetimiz var. O iki çıtayı gerekirse alacağız. Ama iki çıtayı aldıktan sonra tabii ki bir şey yapmamız lazım. Şöyle bakalım. Kapalı yavrularımız açılmışlar. Ee, nektar gelmiyor belki ama üst tarafta bal tamamlanmış. Ama bence birazcık daha tutup şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Nektar gelişini bekleyebiliriz. Çünkü şu anda bir nektar akışı olduğunu düşünüyorum. Diğer tarafına da bakalım. Burada da kapalı yavruların çoğu açılmış. Dolayısıyla e, herhangi bir sıkıntı görünmüyor şu anda. Ama evet, nektar akışı da görüyorum. E, şu bölgelere geliyor. Şu anda arılar duman püskürttüğümüz için zannediyorum orayı toplamaya çalışıyor ama. Evet, bu çıtada nereden baksanız iki kilo bal var. Şimdi diğer çıtamıza bakalım. Yine bu da kapalı yavrular vardı bunda da. Kapalı yavrular neredeyse tamamen açılmış. Tek tük kalmış. Onlar da açılmak üzere zannediyorum. Ee, üst kısımda ve üst kısmın hemen altında e, nektarlı bölgeler var. Şuralarda nektar yapılmaya başlanmış. Şöyle göstereyim. Şu bölgede nektar gelişi var. O yüzden e, bir müddet daha tutmakta fayda görüyorum ben. Nektar varsa aynı şekilde burada da öyle. Buradaki bölgeye de nektar akışı sağlanacak olursa belki biraz daha fazla bal temin etme şansımız olabilir. Onun için üst kattaki durumumuz açılan kapalı yavrularla birlikte iyi. Burada hiçbir faaliyet yok. Bal mal gelmemiş, nektar falan gelmemiş. Onun için bu çok randımanlı bir petek değil. Ama burada sırf bulunsun diye sanki koymuşuz. Onu da gerekirse alabiliriz. Kapalı petek, kapalı, pardon kapalı diyorum. Kabartılmış petek bize her zaman lazım olacak. Nektar var. Nektarı görebiliyorum. Ama şöyle yapayım. Ben bir gözlüğümü takayım arkadaşlar sinirlenmeden. Yakın gözlüğünü takmadan çünkü biz bu işi kıvıramayacağız. Evet, yakın gözlüğümüzü de taktık.
Şu peteği biraz incelemem gerekiyor. Çünkü burada evet hala arılar var ama sanki arılarda da bir azalma var. Ve buna rağmen nektar geliyor. Az da olsa bir nektar akışı şuralarda görüyorum. Diğer tarafında da ne var? Evet, kabartılmış petek. Evet, bu tarafında hiçbir şey yok. Normal olarak zaten e, duvar peteği bu. Kenar peteği. Ya da adına her nerse, ne diyorsanız artık. Bunları birleştirelim. Hatta şunu şu aradan alalım. Bence şunu alalım. Çünkü arı faaliyeti de yok burada. Ne kadar e, daraltabilirsek. Çekil bakayım yavrum. Çekil. Ne kadar daraltabilirsek o kadar. Lan çekil. Evet. O kadar bizim için iyi oluyor. Şimdi beş peteğimiz vardı üst katta. Biz şimdi o beş peteği dört peteğe düşürmüş olduk. Çünkü bir çok yoğun, tamam arı yoğunluğu var ama o kadar da fazla değil. Hem de burada artık yavaş yavaş sıkıntı olabilir düşüncesiyle biraz daha dikkatli hareket etmemiz lazım. Şimdi bunu alacağım buradan. Alt kattaki duruma bakmam lazım. Alt kattaki durumda ne var? Onu göreceğiz. Bakalım. Şöyle yapalım hatta. Kraliçe bu taraflardaysa sıkıntı olmasın sonra. Evet. Şimdi buraya bir bakalım. Alt katta ne olduğunu anlamaya çalışalım. Hemen vızıldıyorlar gördüğünüz gibi. Geçen dört gün evvel açtığımızda durumlarının sağlıklı olduğunu görmüştük. Yoğun olduklarını görmüştük. Mevsim itibariyle başarılı demiştik. Şunu şöyle koyalım. Arılar kurtarın kendinizi. Evet. Şimdi Evet, ilginç şeyler görüyorum. İlk defa arının bir şey taşıdığını gördüm bu arada. Bu tamirat edilmesi gereken son peteğimiz, kabartılmış peteğimiz. Tamir etmeye başlamışlar. Ama daha hızlı olabilirdi. Ama kabartma dönemi olmadığı için tabii ki e, arılarımızdan o kadar da yüksek performans beklememiz biraz haksızlık olur. Ama büyük ölçüde tamir etmişler. Özellikle de bu tarafa polen bile depolamaya başlamışlar. Bizim için bir problem yok. Kapaktaki yani son çıtamız iyi gözüküyor. Hemen şuna bir bakalım. Bunu bekliyoruz. Bunu örsünler diye bekliyoruz ama bunda bir hareket yok. Bunda da zaten çok ciddi bir hareket beklemiyoruz. Sadece bunu bu sene bir tane e, kasnak koymuş olalım diye koymuş bulunduk. Ama diğerlerinde evet arı yoğunluğunun fazla olduğunu görüyorum ben zaten. Diğer peteklerde. Daha bunları çok fazla kurcalamaya bile bence gerek yok ama şöyle bir bakalım. Evet, kabartılmış peteğimiz. Üzerinde bol miktarda arı var. Ama ee, bu tarafında bal var. Şu tarafta bal yapmışlar. Şu bölgeyi. Ve kabartılmış petek olarak duruyor. Şu anda başka da bir işe yarayacak gibi değil. Eğer ana arımız sıkışırsa burada şey yapabilir. Yavru yapabilir. Yani dolayısıyla ana arıyla, ana arının yavrulamasıyla ilgili bir sıkıntı beklemiyorum. Evet, polen gelmiş. Burada nektar var. Diğerlerinden çok daha fazla nektar gelmiş. Üst kata göre. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta da yine nektar var. Aşağıda da polen var. Zannediyorum bundan sonrakilerde artık yavruları görmeye başlayacağız. Şunda mesela hayvanlara zarar vermeden bu işlemleri yapmamız lazım.
Şuraya bakalım. Ee, ana arımızın yavru yapabileceği yerler var mı yok mu onu kontrol ediyorum. Burada zaten komple kapalı yavruydu. Açılanlar var. Larvalar var görüyorum. Ee, ana arının e, evet günlük de gördüm. Günlük yavru da var. Şu kenarlara atmış günlük yavruyu. Niye öyle yapmış bilmiyorum ama e, yakın gözlüğümü bu sefer daha yüksek numaralı yakın gözlüğüyle geldim buraya. E, larvaları falan çok daha iyi görebiliyorum. E, kapalı yavrular yavaş yavaş açılıyor belli ki. Sırlanmış bal var üst kısımda. Zannediyorum L şeklinde yine burada ballarını yapacaklar. Diğer tarafta yoğun arı nüfusu var. Şu petekte de yoğun bir şey var, kalabalık var. Burada aslında çok fazla kontrol edeceğimiz bir şey yok. Günlük yavruyu gördük. Daha fazla bir şeyi bakmanın bir anlamı yok bizim için. Biz bu kısmı sadece ana arının yavru yapabileceği yer var mı yok mu diye kontrol ediyoruz aslında. Onun dışında genel durumu zaten şeyi açtığınız zaman, e, kovanı açtığınız zaman anlayabiliyorsunuz işin doğrusu. Evet, kasnağımızı da çekelim. Kasnakta hareket yok. Ama ilerleyen dönemde belki kasnağı doldururlar düşüncesiyle e, şey yapıyoruz. Bekliyoruz. Evet, böyle dursun. Buraya bir müdahalemiz şimdilik olmayacak. Katımız da duruyor çünkü. Kat durduğu için şöyle yapalım. Arılar mümkün olduğu kadar daraltmamız lazım bu arıları. Ne kadar çok daraltabilirsek o kadar soğuğa karşı izolasyon sağlarız. Bu da arıların güvenliği açısından çok çok önemli. Evet, bu çıtada, bu çıtada, bu çıtada, bu çıtada, bu çıtada yoğun arı varlığı söz konusu. Bunda da öyle. Hatta şunda da öyle. Bir tek arımızın az olduğu e, çıta, e, kasnağa koyduğumuz çıta. Onun dışında arı varlığı gayet çok. Bence şu, şu anda bütün çıtalarda arı var. Aşağıdaki kovanın arıları bütün her tarafı zapt etmişler. Ama üstteki katımızda yavaş yavaş azalmaya başladıklarını fark ediyorum. Onun için bugün bir tane petek eksilttim.
Tahmin ediyorum haftaya eğer ee, ya da üç dört gün sonra şu iki peteği aldıktan sonra burayı tamamen artık devre dışı bırakmaya bırakmayı düşünebiliriz. Evet, şimdi arılarımızın son durumu burada böyle. Şimdi şu kışlık sisteme geçiş yapacağız. Bu içine yalıtım malzemesi koyduğumuz çuvalımız. Bu çuvalı etkin bir şekilde soğukla yalıtım yapabilmek için kullanıyorum. Şimdi kapatmadan önce yine varroa müdahalemizi yapalım. Az da olsa. Evet. Doğal ilacımızı da koyduktan sonra, tamamen doğal ilacımızı da koyduktan sonra naylonu çekip artık kovanımızı kapatabiliriz. Evet, buradaki bakım faaliyetimiz bu kadar. Kapağını da kapatalım ve artık arılarımızı emniyete almış olalım. Evet, şimdi diğer kovanımıza bakacağız. Yeni kovanımıza bakacağız. O yüzden malzemeleri böyle çekelim. Kameramızı da bu şekilde döndürmemiz lazım. Kameramızı döndürelim. Artık görmeden yapıyorum ama herhalde doğru yapmışızdır. Şimdi aynı uygulamayı burada da yaptık. Kuzey tarafına çıtayı çektik ama güney tarafına hava alma deliğini, ızgaralı deliği serbest bıraktım. Çünkü burası biraz daha değişik, Uşak merkezden biraz daha değişik bir iklime sahip. O yüzden bunu da dikkate alarak havalandırmanın olmaması olumsuz olabilir düşüncesiyle. Evet. Zaten az nüfusumuz var. Görüldüğü gibi.
Şimdi biz burada sadece beslememizi yapacağız. Şu beslemeyi alacağım. Bu yeni bir kovan olduğu için burada beslemeye aralıksız devam ediyorum. Arılarımızın çünkü buna ihtiyacı olabilir. Onları mağdur etmememiz lazım. Daha yeni bir kovan olduğu için dikkatli olmamız lazım. Evet. Bu yemi de atalım. Ve hemen kontrolümüze başlayalım. Ben şuradaki çıtayla başlayacağım kontrole bu kez. Evet, kapalı yavrular ve günlükleri görüyorum. Evet. Kapalı yavrular var. Günlük var. Bal var belli miktarda. Hemen çevirelim diğer tarafını. Burada da yine biz artık burada ana arıyı da pek aramıyoruz sanki. Günlükleri görünce bırakıyoruz. Yeter ki günlükler, evet. Günlükler bir tane bir tane olsun. Görüyorum. Larvaları da görüyorum. Günlükler atılmış. Ee, yumurtalar atılmış. Ama ana arıyı da görmek istiyorum aslında. Bir de ana arıyı görebilsem on numara beş yıldız olacak ama ana arıyı maalesef ben kontrollerimde bir türlü bu kovanda göremiyorum. Bayağı güzel saklanıyor benden. Evet. E ama yavrulama var. Onun için bir sıkıntı gözükmüyor. Demek ki yeteri miktarda e, nektar ve polen bulunuyor. Evet, şimdi buna bakalım. Burada da kapalı yavrularımız var. Günlüklerimiz var bol miktarda. Evet, güzel. Bol miktarda günlük görüyorum yumurta. Ama kraliçemiz, ya ben ya benim kazmalığımdan ya başka bir sebepten ben kraliçeyi bir türlü göremiyorum. Evet, neyse. Yapacak bir şey yok. Yumurtalar olduğu sürece, evet, bu taraf olduğu gibi polen ve balla doldurulmuş.
Nektarla daha doğrusu. Daha bal olayına gelmemişler. Ama bayağı yüksek oranda polen ve şeyi getirmişler. Evet, kraliçemi göremiyorum. Nerede bizim kraliçe? Kraliçe gören olursa artık yorumlara yazar. Hangi çıtada <laughs> gördüyse ben göremedim. Belki de baştaki çıtaya geçmiş olabilir. Hadi ona da bakalım. Allah, bir tane arıyı telef ettik ya. Tüh. Saçmaladık yani. Bir tane arımız maalesef mefta oldu. Bunu şöyle dikkatli alayım derken fazla dikkatten gitti bu sefer. Burada da kapalı yavrular var. Çıkmak üzere olan. Günlükler var. Evet, ben ana arıyı yine burada da göremiyorum. O kadar yoğunlar ki. Evet, burada yavaş yavaş açılan güç kapalı yavrular var. Yine günlükler var, görüyorum. Enteresan, bu da iyi yumurtluyor. Nerede boşluk bulduysa yumurtlamış. Vallahi her taraf yavru dolu. Hah. Evet, ana arımızı gördüm şurada. Ana arımızı ne zamandan beri ilk defa şurada gördüm. İrice bir ana arı. Üstündeki işareti kaybolmuş. Onun için biz onu göremiyoruz zaten. Ama başarılı. Bence çalışmasına devam etsin. Ben şahsen bayağı memnun oldum bu durumdan. Hem ana arımızı gördük hem de çalışma performansını gördük. Çünkü bugün artık yakın gözlüğünü biraz daha yüksek numaralı bir yakın gözlüğüyle gelerek değiştirdim. O yüzden günlük yavruları da görebildim. Hatta <laughs> ana arıyı bile gördüm bugün. Bunun da yine çuvalını değiştireceğim arkadaşlar. Kışlık moda geçiyoruz yavaş yavaş. Elbette ki henüz buraya kış gelmedi ama yalıtım yalıtımdır. Yalıtım yapmanın hiçbir zararı yok. Şunları tekrar bırakalım. Şöyle. Bunlar besleme yaparken arıların rahat rahat Hareket etmesini sağlıyor çıtaların üzerinde. Onun için önemli. Evet, koyduk onu da. Şimdi birazcık varroa şeylerimiz var bizim. Doğal e, varroa mücadele çıtalarımız var. Onlardan da bırakacağım yine buraya. Gördüğünüz gibi. Bir tane yeterli. Çünkü sadece dört, dört dolu çıtamız var. Zaten altlara da atılmış olduğu için bir şekilde o dört çıta zannediyorum yeterli gelecektir. Şimdi o kuzey kısmı kapalı olan, çıtayla kapatılmış olan kapağımızı yeni çuvalımızın üstüne kapatacağım. Yeni çuvalımız da gelsin şöyle. Evet. Yeni çuvalımız da bu. Hemen içine güzelce böyle biraz da ağırlık oldu. Böyle içini malzemeyle, yalıtım malzemesiyle doldurunca birazcık da ağırlık oldu. Ağırlık olduğu için rüzgarda da biraz daha işimiz kolaylaşacak bence çalışırken. Onun için şimdi kapatmadan önce onlara da bir varroa uygulaması yapalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü mevsimi geldi artık. Eğer bu gerçekten bir çözüm yaratıyorsa biz de elimizden geleni yapalım. Arılarımızın varroa gibi bir mikropla uğraşmasını istemiyoruz çünkü. Evet, bunu da kapatalım ve arılarımıza artık önümüzdeki üç dört gün için veda etmiş olalım. Evet, bugünlük arı bakımımız böyle oldu. Evet, doğru yaptıklarım vardır, ee, yanlış yaptıklarım vardır. Artık e, bilenler, yanlış yaptıklarımızı düşünenler varsa yorumlara yazsınlar. Biz de e, yanlış yaptığımız konuları düzeltmeye çalışalım. Doğru yaptıysak doğru yaptığımızı söylesinler. Doğru yaptıysak da seyreden bazı arkadaşlar en azından doğrularımızın ne olduğunu da görür. Ona göre kendileri de bir tedbir uygulayabilir diye düşünüyorum. Evet, bugünlük arı bakımımız bu kadar. Hepiniz hoşça kalın.